Herkese selam kuzular. Selamı ne kadar uzattım kız. Selam kuzular, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır, mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur. Beni soracak olacak olursanız ben her zamanki gibi pıtır pıtır gezen, ondan sonra eve gelip sizlere video çekmeye çalışan birisiyim. Yine gezdim kız, yine gezdim. Kendimi bugün yine mutlu edecek bir şeyler buldum. Size de göstereceğim ama önce bir şeyler yiyelim. Bu bu arada arkadaşlar sarımsaklı lahmacun. Ay bu ne kız, sarımsaklı ekmek, sarımsaklı lahmacun. Hayatımda en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi sarımsak ve soğan. Belki saçlarım herhalde ondan dolayı çok gür. Cildim belki ondan dolayı böyle parlak falan diye düşünüyorum. Çünkü ben bunları yemeyi gerçekten çok seviyorum. Bazen diyorlar filtre filtre var mı diyorlar şeyde TikTok'ta. Yok diyorum, cildim gerçekten. Bu arada hiçbir makyaj gerçekten şöyle yapayım da anam yok yani, hiçbir şey sürmüyorum. Gündüz saat makyaj yapan biri değilim. Aymire Koçaklı'ya gittim ilk başta. Tırnaklar yine değişti. Bakın şöyle. Bu arada kampanya varmış Aymire Koçaklı, Koçaklı'da. E, tırnaklar dört yüz T L. Bu arada tabii sağ olsun benden ücret almıyor canısı. Sevdiğim arkadaşım ve bana kaş ve kirpik e, bakımı verdi. Ki Aymire Koçaklı öneriyorsa e, çok iyi geleceğini biliyorum sağ olsun. Bu da e, üç yüz T L'ymiş normalde. Bana verdiler tabii ki. Teşekkür ederim buradan kendisine. Neyse oradan geldim. Sonra bizim Florya'da hemen böyle Aymire Koçaklı'ya yakın Teddy var. Teddy'yi herkes bilir. Hanım oraya bir giriyorsunuz. İnanılmaz ucuz şeyler var. Ama giren de bütün parasını oraya bırakıyor. Oradan çıkamıyor ki ben de hemen hemen öyle yaptım. Toplamda Teddy'ye ödediğim para altı yüz seksen dokuz liraymış. Ama neler aldım neler göreceksiniz. Yani bu altı yüz seksen sekiz lira bir markete girsen alacağın üç dört parça en fazla bir şey. Ama oradan dünyaları aldım. Yani çünkü misafirim gelecek, Berkay'ım gelecek. Yarınki menüde köfteler, çıtır tavuklar, ondan sonra antrikotlar, güzel bir çorba, salatalar, sütlaç yapacağım bu akşamdan. Güzel bir sütlaç yapacağım. Yani şimdi akşamdan yapayım, anca dolaba koyarım. Başka ne yapacaktım kız? Ne vardı? Kızartmalar, patates var, patlıcan var, biber var. Ondan sonra bir şeyler yapılacak yani, merak etmeyin. E, bakarsınız belki bir de e, paçanga böreği de yapabilirim. Dur bakalım. Yarın ola hayrola. E, bekleyin. Güzel şeyler yapacağım inşallah. Hadi yemeğimize başlayalım. Sarımsaklı yoğurt diyecektim kız. Sarımsaklı Ee, lahmacun, ay bir türlü söyleyemedim kız. Yarın menümüz çok zengin, güzel bir menü olacak. Arkadaşlarım benim sonuçta Hollanda'dan gelmiş misafir. Yani onu da güzel bir karşılayayım. Mumlar, kokulu mumlar falan da aldım. Gerçi var da burada da ben evdekilerini yakmaya kıyamıyorum. Vallahi bak orada duruyor. Kıyamıyorum ama özel kokulu mumlar aldım. Masamızı güzel şöyle. Her şey takım takım olmayabilir ama olsun yani. Böyle bir karışık böyle festival gibi e, tabaklar falan olabilir. Ben öyle seviyorum rengarenk. Ama tabii servis altlıkları var. Bunlar olacak. Neyse. Bismillah. Bu arada benim küçük çocuklar da böyle izliyorlarmış yemek videolarımı. Onlara da kocaman böyle selamlar, sevgiler. Onların da gözlerinden öpüyorum. Çocuklar, ailenizi sakın üzmeyin. Tamam mı? Yemeğinizi yiyin ki büyüyün. Güzel güzel insanlar olun. O yüzden çocukları da buradan öpüyorum kocaman. Ah şöyle soğan muan olunca var ya tam benlik diyorum. Soğanlar muanlar. Kız buna çiğ köfte de koymuşlar bakın. Neyse şuraya koyayım. Yarın salatamı şöyle yapacağım. Kıvırcık olmayacak. Sadece soğan, işte çoban salatası gibi yapacağım. Çoban salatasını çok severim ben. İşte nar ekşisiydi. Bugün de e, şey sütlacımı bugünden yapacağım. Üstüne de fındık. Hmm. Pek sarımsak tadı olmasa da çok sarımsak tadı yok bu arada. Ben burada lahmacun içini çok doldurmayı sevmiyorum. Of, ayran da mis gibi. Şimdi arkadaşlar biraz yine dedikodu yapalım. <clears throat> TikTok'u izleyenler bilir, şu anda son günlerde gündemde olan şey Azerbaycanlı Nia, bizim Furkan.
Nia'nın sevgilisi varmış da asansörde öpüşmüş de yakalanmış da Furkan sonra bırakmış da sonra Nia açıklama yapmış. İşte Furkan yazdı, ben oynadım. Bence çok güzel oynadınız. Güzel bir diziydi. Ben zaten biliyordum. Ki TikTok'ta zaten böyle. Gerçekten böyle. Herkes böyle güzel bir dizi yazıyor. Sonra finalinde e, bu beni aldattı, yakalandı falan, e, bitti. E, hasılat güzel. Diziyi güzel, e, kötü bitirdiniz. İnsanların duygularıyla güzel oynuyorsunuz. Cebinizi dolduruyorsunuz. İki tane, üç tane evler, arabalar aldınız. Oh, çekildiniz, keyfinize bakıyorsunuz. Millet de şimdi bazıları keriz. Gerçekten kezbanlar ve kerizler. Ay ayrıldılar, üzüldük, keşke ayrılmasaydı falan. Kız zaten beraber değillerdi ki. Ay, ay, bu millet gerçekten bilerek mi enayiliğe yatıyor yoksa gerçekten enayiler mi? Kız bu platform içinde olan bir tane birisi olarak söylüyorum. Bana da böyle projeler çok geldi zamanında. İsim vermeyin. Çok samimi arkadaşlarım, fenomenal arkadaşlar. Çok eski. Bilen bilir o isimleri. Ama kabul etmedim. Ne gerek var? İnsanların duygusuyla oynamak, kandırmak. Davul bile dengi denginedir arkadaşlar. Yani bazı şeyler var. Göz var, nizam var. Kandırmayın insanları. Gerek yok. İşte diziydi. Dizinin sonu kötü bitti. Ama hasılat iyi. Güzel. Yani. Ne diyeyim? Dilber filmini seyreden var mı? Dizisini ben seyretmedim. Bilmiyorum, ben dediğim gibi dizi seyretmeyi çok seven biri değilim. Bana göre çok boş vakit. Diziler çünkü hep aynı. Kimi yengesini alıp götürüyor, kimi, kimi annesini bilmem ne yaptırıyor, kimi bilmem. O yüzden dizileri seyretmiyorum ben. Bana göre çok boş vakit. E, Dilber e, şeyini de böyle önceden insanlar pavyonda çalışanları, pavyonvari insanları çok eleştirirlerdi. Ama bir bakıyorum ünlüler de dahil herkes Dilber'in müziğini kullanıp minicik bir elbise giyinip onu çekmeye başladı. Abi niye eleştiriyorsunuz? Ama hepiniz de bunu yapıyorsunuz. Demek ki insanlar eleştirdiği şeyi daha çok merak edip ona daha çok yöneliyorlar. Bunu da görmüş olduk. Herkes onu yapmaya başladı. Hatta şu anda gündem oldu. Akım oldu. Ünlüler bile sahnesinde onu yapmaya başladılar.
Bunun hiç sarımsak tadı yok ayol. Niye? Bilseydim sarımsağı kavurur kendim koyardım. Hmm. Bir de böyle yiyeyim. Bakın belki sarımsağın tadı gelir. Bunlardan dolayı mı gelmiyor? <clears throat> Hmm. Evet, sade daha güzel. Hmm. Oy. Yemek yemek kadar güzel bir şey yok. Bir alışverişe gittiğim zaman çok mutlu oluyorum. Böyle uygun bir şeyler görünce çok mutlu oluyorum. Bir de yemek yerken çok mutlu oluyorum. <clears throat> Bir de böyle kafede otururken çay keyfi, kahve keyfi yapıyorum ya böyle. Çok hoşuma gidiyor böyle sessiz bir müzik çalacak. Dışarıda hafif bir yağmur. Oh, hem düşüneceksin hem çayını içeceksin. Çok hoşuma gidiyor. Böyle yiyeceğim kız, böyle daha lezzetli oldu. Şimdi tadı geliyor. Şunun ayranı da güzel.
Ben geçen eker mi demişim, teker mi demişim ayran için. Ne bileyim ben anam. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Bir demiş ki kız teker değil eker demiş. Ben teker demişim. Bugün Handan gördünüz mü story'imde? Eline bir kolon, bir tablet, Müslüm Gürses'in şarkısını açmış son ses. Camdan bağırıyor. Bu şarkıyı sana söylüyorum diye. Seviyorum lan diye bağırıyor. Bütün mahalle ayağa kaldırdı. Görmeniz lazım. Çok komik yemin ediyorum. Vallahi şükürler olsun doydum. Bir tane kaldı. İki tane lahmacun yedim. Bunu da yerim tabii ki. Oh, şimdi size aldıklarımı göstereyim. Kız çok uygun fiyata aldığım şeyleri göstereyim. Şunlar şey olmadan şükürler olsun Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Hmm. Şimdi böyle kalsın. Ben şunu üstünü kapatayım da. Toz moz gelir, bir şey gelir, bir şeyleri gösterirken ha. Sen de böyle dur. Hmm. Evet. Şimdi size aldığım şeyleri göstereyim kız. Teddy'den aldım hepsini. Kız şu çiftli borcam açacağım. Ya da açmayayım. Sonra açacağım. Çiftli borcam. Bak bir tane burada, bir tane burada ufak ve büyük. doksan dokuz T L yani yüz lira. Kız bunlar kaç para? Çok pahalı bunlar. Carrefour'da bile dünya para. Bundan aldım bir tane. Bundan vardı bir tane, ben de bir tane daha aldım. Misafirim gelirse ondan koyarım. Şöyle güzel ama mumlukların kokusuna bayıldım şunların. Vallahi mumluk diyorum kız, mum. Kokulu mum, bayıldım. Aşkım şu tabağın tanesi yirmi lira. Çok güzel değil mi? on dokuz T L pardon, yirmi bile değil. on dokuz T L tabak mı kaldı kız? Bak iki tane aldım ondan. Ekmek sepeti çok tatlı. Bunu da çok beğenerek aldım. Ekmek sepeti olarak kullanacağım.
Şu yastık yüzlerin rengini çok beğendim. İki tane bundan aldım çiftli. Bakayım. Başka ne var? Ay şunları çok beğendim. Şundan iki tane. Çok güzel değil mi? Dur göstereyim, açayım. on dokuz T L. Bu da on dokuz T L kız. on dokuz liraya ne kaldı artık ayol? Ay bir de çıkartamadım. Ha, baksanıza. Çok güzel ya. Salata koy, meyve koy. Bir şeyler koy yani. Yani şunu nereden bulacaksın on dokuz liraya? Size ben bir şey söyleyeyim mi? Aslında ben belliymiş yani. Ben tam ev hanımı olacak birisiymişim de. Direkten dönmüş. Bu on lira. Bu da on liraydı. Bu da cam. Baksana çok güzel. Renkleri falan çok güzel. Çok beğendim. on liraydı bu da. iki tane, üç tane aldım bundan. on lirayı ne bulacağım cam? Oo, bulamam aşkım. Nerede bulacağım? Hah, bir tane de bir tane daha vardı kız bu tediden. Heh. Heh, yoksa kız diyeceğim koymadım. Bak on lirada bu. Bunu da biliyorsunuz zaten. Patates ez, meyve ez. Ay meyve ez değil kız, ne meyvesi kız. Patates eziyorsun, püre yapıyorsun. Havuç da ezebilirsin. <laughs> Her şey yaparsın, bunu da güzel. Bunu da seviyorum. Bunların hepsine dediğim gibi altı küsür falan verdim işte. Bu da poşet. Yani bu kadar malzeme aldım, düşünün. Gayet de uygun fiyatları. Kullanayım kız bunların hepsini. Kullanacağım zaten. Neyse. Benden bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Ben bugün mutlu oldum. Alışveriş yaptım ya. Benden mutlusu yok. Ama ne yapacağız? Parayı mezara mı götüreceğiz? Ben her zaman söylüyorum. Varsa içinde bir şey varsa git alışverişini yap. Al. Aman kime neye yatırım yapacağım kime? Boş versene. Ay sağlık işte önemli. Sağlığın varsa devam et. Tabii sağlık için de köşeye para atmak lazım. Olsun üç beş lira atıyoruz. üç beş lira harcıyoruz. Biraz harcayacağım, biraz koyacağım. E, ne yapacaksın yaşlılıkta da anacığım? Bunları da yiyemeyeceksin, göremeyeceksin. O yüzden şimdiden hepsini al. İçinde kalmasın. Varsa tabii ki. Olmayınca zaten alamazsın. Rabbim herkese, e, nasip etsin böyle güzel şeyleri. Ben alışveriş yaptığım zaman mutlu oluyorum. Gerçekten mutlu oluyorum. Kendimi mutlu etmek için de böyle şeyler yapıyorum. O yüzden de hayata daha pozitif bakıyorum ben her zaman. Yani kendimle alakalı mutlu olma, olmayınca, e, Kendimi kötü hissediyorum ama ben e, şöyle bir huyum var benim. Mesela ertesi gün diyorum ki ay gideyim yarın kendimi mutlu etmek için şunları şunları yapayım diyorum. Hemen yapıyorum. Şimdi bunları hemen makineye atıyorum güzel bir şekilde. İlk baş bir e, tabii ki ellerimle güzel bir yıkayacağım. Sonra bir makineye tertemiz. Hadi. Hemen de buradan üstten bir temizlik yapayım. Şu üstte bir temizleyeyim şöyle ortalığı. Yarın erkenden kalkayım. Yemeklerime konulayım. Hemen işlerimi yapayım. Gerçi yemeklerimi ben yarın bir saatte yaparım. Pilavımı milavımı hemen yaparım arkadaşlar. Sorun değil. Önemli olan bugünden şimdi sütlaçı yapmam. Bugün sütlaçı yapayım. Aradan çıksın. Şeyim de var zaten. Allah'tan sütüm de var kız. Taze sütüm bu arada. Çiğ sütüm de var. Ondan yapacağım. Daha lezzetli. Oh mis. Belki damla sakızlı yaparım. Ama damla sakızı almadım. Belki alırım gider. Neyse şimdi çıkarım bir daha. Hadi öptüm. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bye.